Doğa Koruma ve Milli Parklar 14. Bölge Müdürlüğü'ne bağlı Muş Müdürlüğü ekiplerinden teslim alınan yaralı toy kuşu, Van 100. Yıl Üniversitesi Yaban Hayvanları Koruma ve Rehabilitasyon Merkezi'ne götürülerek tedavi altına alındı.
Oturalım, şunu temizleyin, şurayı da alın.
Merkez Müdürü Profesör Doktor Lokman Aslan ve ekibi tarafından yapılan kontrollerde kanat bölgesinden yaralandığı belirlenen toy kuşu yaklaşık 1,5 aylık tedavi sürecinin ardından sağlığına kavuştu. Tedavisi tamamlanan toy kuşu doğal yaşam alanına bırakıldı. Doğa Koruma ve Milli Parklar Van Şube Müdürlüğü ekipleri kuşun salınımını gerçekleştirirken bir süre gözlem yaptı ve herhangi bir sorunun olmadığını teyit etti. Doğa Koruma Milli Parklar 14. Bölge Müdürü Melikunnaz Özkaya, toy kuşu hakkında bilgi verdi.
Dünya ölçeğinde nesli tehlike altında olan ve hassas kategoride yer alan bir kuştur. Bu nedenle nesli hızla tükenen bu önemli kuşumuz ülkemizde popülasyonun önemli bir bölümü Muş ilimizde, Van ilimizde, Bitlis ve Hakkari illerimizde yaşamını sürdürmekte. Özellikle Muş il sınırlarımızda Muş Ovası, Bulanık Ovası, Malazgirt Ovası'nda genelde yaşamını sürdürmektedir.
Abi burada bu. Su var. Buradayız.